Şimdi ballar, öncelikle merhaba, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Size daha fazla bekletmeden videomuza da geçelim ama ondan önce beni takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer çünkü sizin yaptığınız her bir yorum ya da izlenmeler <laughs> beni çok mutlu ediyor ve benim de burada birazcık daha video çekmeme çok çok daha güzel bir motivasyon sağlıyor. O yüzden destekleriniz için de çok çok teşekkür ederim. Şimdi bugünkü konumuz Next Partner. Bakalım Next Partner kimmiş, nasıl bir insanmış vesaire, hemen bunlara bakacağız. Şimdi öncelikle burada kartlarda verilen nokta şu. Yengeç, akrep, balık ve ikizler enerjisinin yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Belki burada hem siz hem de karşı partner bu burçlardan olabilir. Hayatımıza girecek kişi ya da haritasında bu etkilerden olabilir. Bilginiz olsun. Yine baktığımızda aslında bize burada yoğun bir şekilde diyor ki sen acı iliklerine kadar hissettiğinde, sen hayatında bir döngüyü bitirdiğinde bu insan hayatına gelecek diyor. Yine bize çünkü burada bir ölüm kartıyla karşılıyor. Burada diyor ki evet sen üzülmüş olabilirsin, sen acı çekmiş olabilirsin. Belki hayatında kafa yapısında da artık evet bitsin, belki de benim hayatıma çok daha iyisi girsin dediğin noktalar yoğun olduğundan bahsediyor ama girecek diyor. Ama sen öncelikle kendi kafanın içerisinde ben nasıl bir ilişki istiyorum, nasıl ilerlemesini istiyorum, hayatımda hangi döngüyü değiştirmem gerekiyor deyip düşünmen lazım ve burada hayatında bitecek olan her şeyi bitirmen lazım ki senin hayatına yenisi girsin. Yenisi girdiğinde evet aydınlanacaksın, mutlu hissedeceksin, iyi hissedeceksin de diyor. O yüzden ama önce bir bitişi kabullenmemiz lazım. Ölü topraklardan çıkmamız lazım. Geçmiş konusunu hayatında bitirmemiz lazım ki bize çok çok daha iyisi gelsin. O yüzden öncelikle kendi kafamızın içerisinde ne istiyorum, ne istemiyorum, kimi istiyorum, nasıl bir ilişki istiyorum şeklinde birazcık karar vermek önemli. Baktığımızda hayatımıza yeni bir insan girecek mi? Evet girecek. Ama bu insan bakın aslında siz uzaktan uzağa bakan bir insan olabilir. Belki çevrenizde fark etmediğiniz bir insan figürü bile olabilir açıkçası. Belki uzaktan uzağa sizi izliyor. Ha, burada bir tanışılmışlık durumu var mı? Evet var. Ama bu tanışılmışlık böyle çok uzun süreli olmayabilir. Ya da atıyorum birbirinizi çok iyi tanımıyor olabilirsiniz. Ne bileyim okuldaysanız okuldaki bir insan size bakıyor olabilir, ediyor olabilir. Belki bu insanı fark etmemiş bile olabilirsiniz. Çünkü burada birazcık fark etmek istememiş olabilirsiniz. Çünkü burada niye? Yoğun bir enerjide şundan bahsediyor. Belki de geçmiş ilişkilere çok fazla odaklandınız. Geçmiş insanlara ya da hayatınızdaki mevcut insanlara çok fazla odaklandığınız için bu insanı görmüyorsunuz açıkçası. Ama diyor ki gözlerini bir aç. Senin çevrende seni isteyen, seni arzulayan, sana iyi gelebilecek çok çok daha iyisi var. Ama öncelikle bizim burada bir gözümüzü açmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Dediğimiz gibi bu insan belki bir merhaba merhabadır. Belki işte ismini soy ismini biliyoruzdur. Belki burada sadece adını sanını bilmediğimiz sima olarak bile bildiğimiz bir insan olabilir ama bu insan bizim hayatımızda, çevremizdeki bir insan olabilir. Özellikle yine burada Nereden olabilir? Sosyal medya etkisinin aslında yoğun olduğundan bahsediyor. Yine burada bir kadın enerjisi sayesinde tanışabileceğimiz bir erkekten de bahsediyor. Belki bizim arkadaşımızın arkadaşıdır. Ama bu insan bakın diyor ki sizi bulacak zaten diyor. Hani bunun için ekstra çok yoğun bir efor sarf etmememiz lazım. Çünkü bu insan bizi zaten göz koymuş. Belki kendini açıklamakta çekinmiş ama zaten açıklayacak. Ben buradayım diyecek. O yüzden burada sosyal medyada da sizi stalklayan, belki ara sıra ne bileyim hikayenize böyle minik bir yanıt vermiştir. Sonra ortadan kaybolmuştur. Uzun süreli konuşmamışsınızdır. Böyle bir insan etkisi de var diyebiliriz dediğim gibi. Şimdi bu insan sizden yaşça büyük bir erkek olabilir ya da erkek izleyicilerim için de böyle yaşça büyük bir insan olabilir açıkçası. Çünkü burada belki bir 4-5 yaş büyük bir insan olabilir. Yine aslında şöyle söyleyebilirim. Kadın izleyicilerim için bir 4-5 yaş büyük en fazla olduğunu söyleyebilirim. Aslında burada erkek izleyicilerim için de hemen hemen 1-2 yaş oynayabilir. Az ve çok şeklinde olabilir diye söyleyebiliriz. Şimdi aslında burada kadın erkek ayırsam mı diye de şöyle minik bir düşündüm. Ama baktığımızda şimdi bu insan çok katmanlı bir insan. Yani böyle boş beleş bir insan değil. Derin düşünen, duygularını yoğun yaşayan, atıyorum size kendini tanıtmıştır ama o tanıttığından daha fazla derin ve derin düşünen bir insan. Yüzeysel bir insan olduğunu söyleyemeyeceğiz açıkçası. O yüzden böyle karşımızdaki insan birazcık gizemli, daha ıssız bir enerjisi olabilir açıkçası. Ama daha çok duygularıyla hareket eden bir insan. Tabii ki istek, arzu ve duyguları. Mantığını iyi yönetebilir mi aslında? Evet diyebiliriz ama burada daha çok sezgisel hareket eden bir insan. Çünkü bu insan sezgileri de kuvvetli olabilir. O yüzden daha çok sezgisel yaşam aslında derin hissediyor diyebiliriz. Duygusal konulara önem veren, aile temalarına, arkadaşlık temalarına, ilişkilerine önem veren bir insan. Haberiniz olsun. Onun dışında da baktığımızda aslında dediğimiz gibi duygularını iyi yöneten bir insan ama gölge yanları da var. O yüzden bunlardan da bahsedeceğim. Çünkü bu insan istediği an istediği duyguya girip çıkabilen bir insan. O yüzden burada birazcık manipülasyon yeteneği kuvvetli bir insan olabilir. Tabii ki de bunu art niyetli kullanıp kullanmadığı önemlidir. Yoksa işine yarayan yerlerde bazen tabii ki de atıyorum iş hayatında belki manipülasyonu kullanmamız <laughs> gerekiyor olabilir. Ama dediğimiz gibi güven verici bir insan, olgun karakterde bir insan, çok çocuksu olduğunu düşünmüyorum ama zaman zaman böyle bir tripli, bir nazlı, alınganlık noktaları olabilir. Buna dikkat diyebiliriz. Onun dışında babacan, korumacı bir insan. O yüzden beraberinde böyle kıskanç bir yapısı giriyor. Çünkü bu insan ona ait olanı kıskanır, ona ait olanı ister. Bu tabii ki de kıskançlık şey diyemeyiz. İşte hayatı size zindan edecek falan değil ama diyor ki sen benimsen ben seni kıskanırım diyor. Zaten bu insan kıskanmıyorsa, ilgisizse zaten bu insan sevmiyordur. Çünkü bu insan ilişkilerde ilgili, alakalı, sürekli vakit geçirmek isteyen, konuşmak isteyen bir insan. O yüzden ilgisini, alakasını da gösterebilecek bir insan. Böyle duvar gibi soğuk bir insan değil. Çünkü bu insanla belki de konuştuğunuzda, karşılaştığınızda bile ya ben seni uzun zamandır tanışıyormuş hissiyatına erişebilirsin. Çünkü o samimiyet böyle çok kısa bir sürede kurulabilir, bilginiz olsun. Onun dışında Belki kafa yapısı daha gelenekselci olabilir. Tabii ki de burada gelenekselci, dar kafalı diyemem ama ne bileyim hayatta bakış açısı bazı noktalarda yaptığı eylemlerde hani çok modernize bir insan değil, bir tık daha geleneksel bir yapısı olabilir. Çünkü dediğimiz gibi aile figürleri önemli olduğu için aileden gelen şeyleri aslında ilişkilerine de aktarıyor. Ama bence burada aileden düzgün bir üslup, düzgün bir eğitim almış da bir insan böyle. O yüzden diyorum ya, serseri, çapkın var değil, aslında tamamen evinin babası olabilecek bir erkek potansiyeline sahip. Şimdi dediğimiz gibi onun dışında bu insan karşı tarafı tanımaya, çözmeye çalışmaya bayılan bir insan olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden böyle atıyorum gizemli konulara vesaire ilgisi olabilir. Spiritüel alanlara. Hani burada çok yoğun ilgisi var diyemeyiz ama buna karşı hani bazı erkeklerin daha inancı olmaz. Yani o ne ya falan der ya. Hayır, bu insan birazcık inancı, bu şeylere dikkat eden, o yüzden bu tarz konulara ilgilenen, merakı olan, araştırmayı seven bir insan. Çünkü zaten bu insanın temelinde araştırmacı bir insan vaziyeti yattığını söyleyebiliriz burada. Çünkü bu insan ya yüksek bir eğitim almış olabilir, atıyorum bir yüksek lisans vesaire olmuş olabilir ya da bazen hayat şartları eğitim alamasa bile kendini geliştirmiş, ilim, irfanını geliştirmiş bir insan. O yüzden bilge bir karakter. O yüzden hayatında çok fazla deneyimi olmuş olabilir ve bütün deneyimlerini herkes aktarmak istiyor olabilir. O yüzden deneyimlerinden bahsetmeyi vesaire de seviyor olabilir dediğimiz gibi. Onun dışında dediğimiz gibi gizemli ilişkileri yaşayış şekli de daha gizemli olmuş olabilir. Daha ağırbaşlı bir insan olduğunu söyleyebiliriz. Duyguların davranışlarını ölçülü bir biçimde yansıtabilir. Yeni işine baktığımızda dediğimiz gibi ya bir eğitimci bir kategoride olabilir kendisi, ya ticaret yapıyor olabilir. Özellikle deniz aşırı ticaretlerle vesaire uğraşıyor olabilir. Hatta belki deniz aşırı yolculuklara bile çıkması müsait bir insan olabilir dediğimiz gibi burada. Onun dışında negatif yanlarından da bahsedeceğiz. Dediğimiz gibi ama bir ticaretle uğraşan, çünkü kafası zehir gibi, ya da atıyorum bir edebi bir kişili olabilir. Kitap yazıyor olabilir, resim çiziyor olabilir, gitar vesaire böyle müzik aleti çalıyor olabilir ve bununla belki bir para kazanma durumu da olabilir. Belki burada çünkü ekstra bir iş yaparken artı bir iş daha bile yapıyor olabilir kendisi. Çünkü kendini geliştirmeyi seven ama daha böyle edebi bir kısmı var dediğimiz gibi. Hatta belki yazıyla ya da yaptığı resimlerle kendi duygularını oraya da yansıtıyor olabilir. Yine baktığımızda olumsuz yanları var mı? Dediğim gibi var. Birazcık depresifliği olabilir zaman zaman. Bazen olumsuz düşünmeye müsait, meyilli bir insan olabilir. Bazen bilgisini ve zekasını doğru kullanamayabilir. Bazen dediğimiz gibi kıskançlığı, bazen negatif, bazen aşırı sahiplenme hissi. Tabii ki de bu insanlar bazıları bunu sever. Bazen bu insan dediğimiz gibi özellikle kendini böyle birazcık kötü, değersiz hissettiğinde bu özellikle birazcık da ortaya çıkabilir. Çünkü eğer siz bu insana yeteri kadar ilgisi, alaka verirseniz der ki hayır ben seni o kadar kıskanmam, seni o kadar darlamam. Ama senden ne bileyim sezgisel hareket ettiğim için zaten atıyorum senin ilgini, alakanı ya da sevgini göremezsem ben birazcık o çizgimi bozabilirim, birazcık fazla üstüne gelebilirim de diyor burada açıkçası. Onun dışında dediğimiz gibi Sezgisel algılı yeteneği güzel, yaratıcılık noktaları yine güzel. Cömert bir kişilik, böyle daha konuşmalarını daha nezaketi görebilirsiniz. Daha böyle sizin ruhunuza dokunacak bir konuşması olabilir. Bakın bazen bir cümle söyler ama bu cümlesi hani abi dersiniz ki ben anlamadım <laughs> dediğin cümleden dersin. Çünkü seçtiği, kurduğu kelimeler bile daha derin belki. Bilmediğimiz kelimeler sanki adam sözlükten konuşuyor <laughs> gibi bile konuşabilir. Ya da kadın dediğimiz gibi. Güzel sanatları bir yeteneği olabilir dediğimiz gibi bunlar da olabilir. Ama kesinlikle kafası ticari zeka çalışıyor ya da belki de ailesinden daha önce denizle ilgili atıyorum balıkçı diyelim olabilir. Denizden dolayı kazandığı bir geleneksel bir şey de olabilir. Dediğimiz gibi bu insanın tanındığını, edindiğini düşünüyorum açıkçası, haberiniz olsun. Ama bu insan geçmişte şu an yani kendini çok belli etmese bile geçmişte hayatınıza gelebilecek bir insan, öncelikle onu söyleyebilirim. Ve bu insanla konuşurken keyif alacağınızdan. Zaten bakın burada aranızdaki enerjiye baktığımda özlemek kartı geldi. Yani burada diyor ki konuşurken bile birbirinizi özleyeceksiniz. Ya da atıyorum birbirinize bir saat konuşmayın, bir hafta konuşmayın. Yine burada özlem temalarının yoğun olacağından bahsediyor. O yüzden burada soğuk bir enerji yok. Açıkçası iki tarafında birbirini istediği bir enerji var. O yüzden dediğimiz gibi bu insana baktığımızda flörtten keyif alacağınızdan, hatta o güven noktasında yine böyle stabil olacağından, güven noktasında hissedilebileceğinden bahsediyor. Beraber geleceğe yönelik yine konuşmalar olabileceğinden bahsediyor. Şu an kendini belli etmiyor olabilir. Şu anda hani belki de bu insan şu an aman ne ilişkisi ya falan dediği nokta bile olabilir. Çünkü diyor ki bunun birazcık zamanı var. Şu an ben de zaten ilişki hazır değilsem bir ilişki olmaması daha mantıklı diyor açıkçası. Ama bu insanla bir ilişki noktasına gidilebilir. Dediğim gibi gidilecek mi? Evet, gidilme ihtimali çok çok yüksek. Ama her zaman ne demiştik? Tarot özgür irade çok daha önemlidir. Atıyorum siz geçmiş konularını kapatmazsanız, bu insanı görmeyi reddederseniz bu insan tabii ki hayatımıza girmemesini bekleyemeyiz maalesef ki. O yüzden birazcık o kutunuzdan çıkın diyebilirim açıkçası. Çünkü bu insan görülmeye değer bir insan olduğunu söyleyebilirim. Özellikle onlu vadeler ayın 10'u 20'si 30'u 10 gün 10 hafta gibi vadeler. Hatta burada yine Aralık ayı önemli ama 13 ile 21 Aralık ayının çok daha önemli olduğunu söyleyebiliriz. Hatta belki hayatımıza girdi. Çünkü niye? Bakın bu kart onlu vadelerden bahseder ve yönetici gezegeni Satürn'dür. Satürn nedir? Belki bizim sıkışık olduğumuz, belki birazcık zorlandığımız, belki eğitim alanında zorlandığımız, iş alanında zorlandığımız, birazcık hayatın bize hani bir tık ders verdiği vakit hayatımıza gidip bizi birazcık aydınlığa kavuşturabilir. O yüzden Satürn etkisi bir tık var diyebiliriz burada. Onun dışında baktığımızda aslında hayatımıza gün gibi doğacağından, belki de bunca zaman verdiğimiz sınavlardan kurtulabileceğimizden bahsediyor bize. Evet ya ben bunca zaman ilişkisel noktaları zorlandım ama zorlanmama değmiş diyebilecek bir nokta olabilir. Hayatımızda gerçekten bizi mutlu hissettirebilecek. Çünkü burada bir edebi mutluluk var. Hatta bu insan belki de kısa bir sürede tanıştınız, böyle sevgili oldunuz, flörtleştiniz. Belki kısa bir süre sonra aile temaları konuşulabilir.
Ki bence burada aile temalarının da iyi anlaşacağını düşünüyorum öncelikle. Ki bu da çok çok önemli. O yüzden aile temaları konuşulabilir. Aileyle tanıştırma ya da yakın çevreyle tanıştırma durumlarına doğru da gidilebilir. Dediğimiz gibi burada özellikle siz de bakın şunu hissetmeyeceksiniz. Bu insan dediğimiz gibi deneyimli, bilge bir karakter. Ama burada hani siz de ilişkide pasif bir rolde bulunmayacaksınız. Siz de ilişkide gayet böyle şey bir rolde olabilirsiniz açıkçası. Evet, ilişkiyi de iki taraf yönetiyor, iki tarafta baskın, iki tarafın istekleri oluyor şeklinde yönelebilirsiniz. Haberiniz olsun. O yüzden burada hani kendinizi böyle pasif bir konumda da hissetmeyin. Bence burada iki tarafın da sözünün geçeceği bir nokta var. Dediğimiz gibi burada bir ilişkisel noktaya evrilme, belki ciddi bir şekilde de ilerleme noktalarında aslında bize yoğun olduğundan bahsediyor. Olduğunda da gerçekten sevdiğimizi, sevildiğimizi, koşulsuz sevgi hissedebileceğimiz bir nokta var. Çünkü bu ilişkiyle beraber hem duyguların yükseleceğinden hem de tutku çekim noktalarında çok yoğun bir şekilde yükseleceğinden bize bahsediyor. Haberiniz olsun. Bence burada ilişkisel noktaya evrilme süreci yoğun. İnşallah öyle evrilir. Çünkü burada evet benim hayatıma gerçekten gün doğdu. Beni gerçekten mutlu hissettiriliyor noktaları var. Bence burada gelecek planları da oluşturulabilir. Sadece size önerim şudur. Bu insanın sevgisini, ilgisini, alakasını gördünüz ya. Bu insandan hani hemen şeyi rahatlığına geçmeyin. Ya o beni bırakamaz, o beni kaybedemez deyip böyle bu insana haksızlık yapıp çok fazla bu insanı zorlamamaya çalışın. Çünkü bu insan ne kadar severse de sevsin. Abi sen kullanıyor musun beni? Sen benim duygularımı mı kullanıyorsun? Sen bana istediğin verimliliği vermiyorsun. Ben seni çok rahat bir şekilde arkama bırakıp gidebilirim. Haberin olsun hissiyatında hissettir. Haberiniz olsun. Çünkü bazı insanlar çok sevilince, bunu herkes yapıyor. <laughs> Sevilince o insanın sevgisinden, güveninden emin olduktan sonra daha ilişkide rahatlayabiliyor. Hayır, bu rahatlamaya da geçmeyin. O yüzden iki tarafta lütfen kendini zaten zorlamaması gerekiyor. Şimdi hemen burada bu insan nasıl bir insan vesaire demeden önce de öncelikle burada bir aşk kartı seçtiğimizde diyor ki aşkla ilgili güzel haberler, olumlu sonuçlanacak bir konu, beklenmedik gelişmeler kapıda, bir mesaj, telefon görüşmesi, mucizelere inanın diyor. Yine burada bize bir aşk kartı seçtiğimiz aslında bize bir tavsiye olarak da veriyor. Diyor ki güven sorunu aş. O yüzden burada siz dinleyiciler birazcık güven sorunu hissedebilirsiniz doğal olarak. O yüzden diyor ki ilişkilerinde güven sorularını hissettirme çünkü gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine güven, güven duygusunu ilişkilerini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunun kaynağını kabul et ve şifa gönder diyor. Ekstra yine burada bir enerji çalışması alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Size çok çok iyi hissettirebilir. O yüzden olumlama olarak da aşkıma ve ilişkime güveniyorum şeklinde olumlamalar yapabilirsiniz ki burada şifa çalışması alabilirsiniz. İlişkisel noktalarda çok çok daha iyi hissedebilirsiniz bu arada. Onun için de bana ulaşabilirsiniz. Onun dışında bu insanın boyundan posundan bir bahsedelim. Hem bir kadın hem bir erkek olarak bahsedeceğim. Bu insan açık tenli bir insan olabilir. Ten rengi açıkçası. Onun da çok böyle buğday mı çok koyu olduğunu çok düşünmüyorum. Bazıları için kumral, bazıları için sarışın bile olabilir. Haberiniz olsun. Ama burada daha hani yüzü parlak duran bir insan, böyle esmer vesaire olduğunu çok düşünmüyorum. Bana nedense böyle Çok sigara, alkol, aşırı derecede sigara kullandığını düşünmüyorum daha doğrusu. Belki alkol daha böyle özel günlerde vesaire alınan bir nokta olabilir açıkçası. Ama bu daha keyifçi, böyle sürekli bir içicilik halinde olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu insan kendinde zihnine dinç olmasını istiyor. Zaman zaman kendini birazcık rahatlatmak adına bu tarz bir kullanımı olabilir. Ama bu böyle bir bağımlılık noktası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kendi zihnine de önem veren bir insan. Onun zihninin zaten bulanık olması çok, bakın bir de diyorum ya, bu insan çok katmanlı olduğu için zihni çok çabucak kendi kendini bulanıklaştırabilir. O yüzden zihnini kendisi bulanıklaştırır. Farklı bir <laughs> maddeden yardım almayabilir dediğimiz gibi. Onun dışında boyu çok çok uzun olduğunu düşünmüyorum. Erkekler için 1.78, 1.77 boylarında olabilir. Çok servi boylu bir insan değil. Kadın izleyiciler için, yani kadın tanımı için yine baktığımızda da yaklaşık boyu böyle 1.63, 1.65 boylar arasında olabilir. Dediğim gibi çok çok uzun boylu bir insan olduğunu düşünmüyorum ben. Onun dışında erkek figürler için saç aslında iki taraf için de saç ortalaması ortalama. Ne çok uzun ne çok kısa bir saç boyu olabilir. Haberiniz olsun. Hatta yine kadınlar için birazcık da küt saçlı bir noktada da olabilir açıkçası. Birazcık etli butlu olabilir. Çok aşırı bir etli butlu diye böyle çok kilolu olduğunu düşünmüyorum ama çok zayıf da değil. Aslında ortalama birazcık etli butlu bir insan olabilir. Hatta erkekler için hafif bir göbeği olabilir. Haberiniz olsun. Daha böyle hatta kadın erkekler için, kadınlar için de böyle birazcık daha bilekleri ya da elleri bir tık daha tombik olabilir. Mesela benim de ellerim bir tık tombiktir. <laughs> Böyle olabilir. Onun dışında baktığımızda genel olarak tipi de böyleydi. Gözlerin kahverengi olduğunu düşünüyorum. Ya da daha açık bir kahve olabilir, haberiniz olsun. Kumral olma ihtimali yine burada çok çok yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Boyundan, posundan, işinden nasıl tanışabilirsiniz? Bunlardan da bahsettik. İlişkin temeli güzel dediğimiz gibi. Yine burada bir alttaki bir kartımıza baktığımızda Azize kartıyla bizi aslında karşılıyor. Hem verilebilecek tavsiye diyor ki derince içine dön. Gerçekten düşün. Neyi istiyorum, kimi istiyorum ve nasıl bir ilişki istiyorum. Zaten bu insanda diyor ki geldiğinde hayatını anlayacaksın o insan olduğunu ve ona göre hareket edeceksin ve ona zaten öyle bir ılımlılık, bir sıcaklık zaten hissedeceksin diyor. Zaten sana derin hissettirebilecek diyor. Ama artık kafanda kendi ilişkilerinle ilgili birazcık ölç tarç hislerine güven diyor. Özellikle rüyalarına da yine burada bize güven diyor. Hayatınla ilgili merak ettiğin her şeyin sırrı zaten sana verilebilecek diyor. Ama ne zaman içine döndüğünde o zaman verilecek diyor. Ne zaman bir aydınlanma yaşamak istediğinde o zaman sana bütün soruların cevapları da zaten seni karşılayacak bize diyor Azize. Ki yine burada Azize de aslında evet gizliliklerden vesaire de paylaşır. Hem burada bir sır paylaşımı olabileceğinden hem de bu insana derin şeyler hissedileceğinden, hatta hislerini bir süre anlamayabilirsin. Ya ben ne hissediyorum bilmiyorum noktalarında kalabilirsin ama aslında bunun sebebi de derin bir şeyler hissedildiği için diyor.
Ki burada kesinlikle ilişkide de yalana dolana bir şeyleri gizlemeye, saklamaya girmeyi de çok fazla önermiyorum. Son olarak da hemen isminden soy ismine harfler vereyim. Şimdi normalde tarot ismini söylemez, harf vermez. Boydur, postur yine bahsedebilir ama isminden harf vermez. Bu tamamen birazcık daha benim hissiyatıma göre, haberiniz olsun. Bu insan isminde soy isminde B, Y, M, yine L, A, I isminde, soy isminde bu harflerden bulunuyor olabilir. Bilginiz olsun. Onun dışında bakımımız bu kadar. Umarım uyumlanmışsınız, memnun kalmışsınızdır. Dediğim gibi kolektif bir bakımdır. O yüzden herkes uyumlanmak zorunda değil. O yüzden uyumlandığınız kesimleri alırsanız da çok çok sevinirim. Dediğim gibi bunu da beni abone olanlara ve videomu beğenip yorum yapanlara özel olarak bir bakım sergiliyorum. O yüzden bunları da yapmayı lütfen unutmayın. Onun dışında benimle iletişime geçmek için yine Instagram ve Twitter yani X <laughs> adresim yine Suwo Tarot. Zaten aşağı açıklamaya da link yazacağım. Onlara da mutlaka bakın diyebilirim. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca ekstra biliyorsunuz ki 1 Ekim'de başlayacak olan tarot eğitimime başladım. Eğer detaylı bir şekilde bir eğitim almak isterseniz ki burada sıfır bir bilgiye de sahip olabilirsiniz. İlla çok bir bilgiye sahip olmanıza gerek yok. Sadece tek ihtiyacınız olan elinizde bir deste. Hatta bunu sonra da alabilirsiniz. O yüzden onun için de bana DM atabilirsiniz. Bununla ilgili bilgilendirme yaparım. Dediğim gibi güzel bir şekilde de geçeceğini düşünüyorum. Onun dışında kendinize çok çok dikkat edin. Umarım hakkınızda en güzeli nasılsa kolaylıkla olsun diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalp yapayım. <laughs>